Selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın bakalım? Nasılsın? Sıcaklar seni de beni bunalttığı gibi bunaltmıyordur umarım. Umarım, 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 umarım. Yanımda yelpaze olmadan, yanımda yelpaze olmadan. Bu da yenisi. Öbürü kırıldı biliyor musunuz? Gerçekten video çekmek yazın her zaman zor. Herkes için bence, çünkü kapı pencere kapandığı için. Ay bunun üstünde ne var? Bu da annemin yelpazesi. Yelpaze, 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 yelpaze. Dur seni de serinleteyim birazcık. Serinleteyim, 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 serinleteyim. Serinleteyim, serinleteyim, serinleteyim. Ben tatildeydim. Belki beni Instagram hesabımdan takip edenler biliyordur. Bir hafta Çeşme'deydim. Çok güzeldi. Çok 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 güzeldi. Çok önceden bir butik otelde rezervasyon yaptırdık ve çok uygun fiyata kaldık o bölgeye göre. Aylar öncesinden planladık ama yani dışarıda para harcamak kalma parasından, konaklamadan daha pahalıya geliyor. Gerçekten bütün turistik yerler kafayı yemiş vaziyette. <laughs> Yani biz de gittik mesela bir yerlere, normal günlük yemeğimizi yiyeceğimiz zaman dışarıda değil, harcama limitli yerlerde yedik. Öyle plajlara gittik. Plajlara, plajlara. Güzel bir tatil oldu. Aslında hiç tatil planı yapmayacaktım ama kışın yaşadığım şeylerden sonra bu tatili yapmam gerektiğini düşündüm, hak ettiğimi düşündüm. Dedim ki yapayım. <laughs> İyi ki de yapmışım çünkü yapmasaydım çok bunalırdım. Kendimi çok kötü hissederdim.
Ayağımın altında buz var bu arada. <laughs> Ben biliyorsun ki çok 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 sıcaklayan ve çok terleyen bir insan olduğum için çok sıcaklayan, sıcaklayan, sıcak, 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 sıcaklayan bir insan olduğum için böyle çözümler buluyorum. <laughs> Evet. Enerjimi topladım ve sana koştum geldim. Sana geldim sana Zuzu. İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. <laughs> Bugün, bu akşam senin negatif enerjini almaya geldim. Hatta böyle negatif enerjini alıp yemek istiyorum. Bekle, araba sesleri geçsin. Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Bak. Çok negatif birikmiş yine, alt tarafa bir hafta görüşmedik. Olmuyor böyle. Ne yapayım, haftada 2 kere mi video atayım? Ne yapayım? Haftada 2 kere video atmamı istiyorsan bilmiyorum, yapabilir miyim böyle bir şey? <laughs> Bilmiyorum, çok zor. Kışın yapabilirim bunu bu arada. Kışın bu benim için çok kolay. Ama yazın her video çekmeye oturduğumda şey yapmam gerekiyor. Stok video çekmem gerekiyor. Gerekiyor, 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 gerekiyor. Neyse. Çok konuştum. Ama biraz updatelemek istedim çünkü yani böyle daha samimi hissediyorum. Kendimi daha yakın hissediyorum sizinle. Aa, bugün uykucu, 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 uykucu minnoşum demedim. Uykucu, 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 uykucu. Uykucu minnoşum. Evet, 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 evet. Evet. Bakalım. Şimdi Önce şu negatif enerjini birazcık, birazcık, birazcık temizlemeden önce şuraları bir temizleyeyim. Ondan sonra temizlediğim yerlerden parçalar çekeceğim ve keseceğim. Yavaşça silelim. Şöyle şuraları da, şuraları da, şuraları da. Evet. Şu üst köşede de biraz var. Onu da yavaşça siliyorum. Sen sadece arkana yaslan. Şöyle şuraları da güzelce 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 temizliyorum, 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 temizliyorum. Temizliyorum, temizliyorum. Eyeliner bulaştırmışım elime. Şimdi ay şöyle elimde güzelce avuçlarımın içinde biriktirdiğim enerjiyi şöyle Biraz daha ister misin? Çok güzel. Şimdi sildiğim yerlerden yavaşça, yavaş, çok yavaşça negatif enerjileri çekeceğim. Şöyle çıkartayım birkaç tanesini bak. Bazıları cımbızla çekilebiliyor. Ama bazılarını kesmem gerekecek. Bazılarını kesmem gerekecek. Onları izin verirsen keseriz. Tamam, sorun yok diyorsan. Pluck, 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 pluck. Şuradan. Acıtmıyorum değil mi? Bu biraz zor çıkıyor. Evet, şimdi şurasını da birazcık. Şimdi biraz şuraları süpürelim. Süpürelim. Süpürelim, süpürelim, süpürelim. Süpürelim, süpürelim. Süpürelim, süpürüyorum. Ama çok biriktirmişsin içinde. Çok sıkmışsın kendini. Biz nasıl anlaşmıştık? Böyle yapmayacaksın dememiş miydim ben sana? Ben her seferinde senin için Buradayım tabii ki ama senin de bazen bu kadar hassas olmaman gerek. Bu kadar hassas olmamalısın. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar hassas olmamalısın. Olmamalısın. Evet, şimdi kesmemiz gerekenlere gelelim. Bu makas yardımıyla negatif enerjinin kalanlarını keseceğim. Gel bakalım şöyle. Şöyle bir bakayım, bakayım, bakayım. Gel bakalım. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Kesiyorum. Ve temizliyorum. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Kesiyorum. Ve temizliyorum. Evet, çekelim, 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 çekelim. Keselim. Ve temizleyelim, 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 temizleyelim. Gayet iyi görünüyor şu an. Biraz daha temizleyeceğim. Tamam. Sakin kal. Dur bakalım şöyle. Dur. Sabit dur. Şunu da çekiyorum, çekiyorum. Şunu da, bunu da, şuradakini de, buradakini de ve onları uzay boşluğuna gönderiyorum. Gidin negatif enerjiler, bizi rahat bırakın. Bizi rahat bırakın. Tamam, şimdi birazcık daha alacağım şöyle. Alacağım, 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 alacağım. Keseceğim. Şuralar biraz bakayım. Alacağım, alacağım, alacağım. Keseceğim. Temizleyelim. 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 Negatif enerjileri Fazla dışarı attık galiba, dışarıdan garip sesler gelmeye başladı. Ay bir tane şurada kalmış. Ay kesemiyorum biraz. Kestim. Bunu da iyice temizleyelim. Çok güzel. Şimdi tüm negatif enerjilerinden arındığını düşünüyorum. Ama daha rahat uykuya dalabilmen için sana biraz yakından fısıldayacağım. Ve ona kadar sayıp sonra geriye doğru sayacağım. Fısıltımla uyuyabilmen için ve bunu kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa yapacağım. Umarım hoşuna gider. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1, 1.
İyi geceler. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Görüşürüz. Görüşürüz.